P C Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz, ben Fahri. Bu videomda sizlere nasıl YouTube'da hızlıca yükselip para kazanıp abone arttırıp izlenme alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle zaten para kazanmanız için izlenmeleriniz ve abonelerinizin yüksek olması lazım. Reklam almanız lazım. İzlenmelerinizin artması için de videolarınızın öne çıkması lazım. Şimdi videolar nasıl öne çıkarılır onu gösterelim. Mesela ben arkadaşlar şuradan bir videoma gireyim. Buradan videoyu düzenle seçeneğine basayım. Siz videoyu yüklerken de buna benzer bir panel ekrana gelecektir. Burada en önemli üç şey başlık, açıklama ve etiketler arkadaşlar. Kesinlikle etiketlerinizi yazın. Başlığa aranacak şeyleri yazmanız lazım arkadaşlar. Büyük bir kanal değilseniz öne çıkmak olduğu için amacınız önemli bir şey yazmanız lazım. Mesela YouTube izlenme arttırma yazabilirsiniz. Ama mesela şöyle bir şey yazmayın. Bu videoyu kesinlikle izleyin gibi şeyler yazmayın. Bu büyük YouTuber'ların yazmasında bir sıkıntı yok. Ama siz öne çıkmanız gerektiği için böyle şeyleri yazmayın. Üçleme taktiği diye bir şey var arkadaşlar. Buraya YouTuber'ların gerçek kazançları yazdık. Buraya da ilk bu satıra etiket gibi şeyler yazmanız lazım. Aranacak ve aranma hacmi olacak şeyler. Buraya da YouTuber'ların gerçek kazançları diye bir kelime yazabilirsiniz. Buraya da YouTuber'ların gerçek kazançları yazdığımızda üçleme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Üçleme yapınca videomuzu YouTube daha da üste çıkarıyor. YouTube ile etkinlik anlamına da geliyor. Mesela YouTuber'ların gerçek kazançları diye ben yazmamışım. Hemen buraya yazayım. YouTuber'ların gerçek kazançları. Enter'a bastım. Bu benim videomu daha da öne çıkaracak arkadaşlar. Kesinlikle etiketlerinizi yazın arkadaşlar. Etiket bulamazsanız ben size açıklamalarda bir link veririm. Burada bir site var arkadaşlar. keyword tool nokta i o diye. Buradan YouTube'u seçip video başlığınızı yazıyorsunuz. Mesela izlenme arttırma yazalım. Arama seçeneğine bastığımızda beş saniye bekletiyor bizi burada. Daha sonra böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Buradan hangi etiketleri istediğimizi seçiyoruz. Böyle seçebiliriz. Sonra buradan copy slash export seçeneğine basıp copy to clipboard seçeneğine basıyoruz. Böylelikle kopyalanıyor. Bunu etiketler bölümüne C T R L V yaparak yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. İkinci önerimiz ise arkadaşlar, buradan altyazı yükle seçeneği var veya solda altyazılar seçeneği var. Buradan altyazı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Altyazı eklemek videonuzu öne çıkarır. Buradan altyazılar seçeneğine girdiğimizde gördüğünüz gibi burada Türkçe altyazı ben eklememişim. Eklediğim bir herhangi bir videoya gideyim. Gördüğünüz gibi şuna veya buna eklemiştim. Buna girelim. üç yüz görüntülenme almış bir videom. Videoyu düzenle deyip basıyorum. Hemen buradan altyazılara bastığımda hem Türkçe hem İngilizce altyazım yayınlandı. Başlık ve açıklama da yayınlandı arkadaşlar. Böyle çevirerek hem yabancılara ulaşabilirsiniz, hem engelli kardeşlerimiz için faydalı olur, hem de YouTube bizi daha fazla öne çıkarır. YouTube'un botları bu altyazı okuyup Videonun içeriğini de daha rahat belirlenebilir. Bu sayede algoritmada bir tık daha üste çıkabilirsiniz. Bir diğer önerimiz ise arkadaşlar, izleyiciyi videonuzda tutun. İzleme süreniz ne kadar fazla olursa YouTube o videoyu daha fazla öneri çıkarır. Mesela bir kişi böyle girip çıkıyor videonuzdan, bu pek bir etki sağlamaz, hatta daha geriye götürüyor sizi. Ama yarısına kadar veya daha fazla sonuna kadar izlerlerse videonuzu seyirciler, bu sayede daha fazla öne çıkabilirsiniz. Bir sonraki önerim ise arkadaşlar, eğlence kanalıysanız trendleri takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi trendlerde şu an şarkı ve filmler çok var. Akım çıkıyor. C Z N Burak TikTok akımı diyor. Bununla ilgili bir video çekerseniz siz de daha fazla aranmalarda öne çıkabilirsiniz. Çünkü bunu herkes YouTube'da aratacağı için videonuzda orada çıkma ihtimali çok yüksek oluyor. Gündemde olan konuları takip etmenizi öneririm. Bir sonraki önerim ise arkadaşlar reklam vermek. Bununla ilgili daha detaylı bir video çekeceğim. Şimdilik yüzeysel bir anlatalım. Video düzenleye giriyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Biz kanaldaki videolara gidelim. Burada buraya içerik stüdyosundan da ulaşabilirsiniz. Atıyorum bu videomu reklam vermek istiyorum. Buna basıyoruz. Tanıt seçeneğine bastığımızda böyle bir ekran geliyor. Başla diyoruz. Eğer sizin AdSense hesabınız yoksa, Google Ads hesabınız yoksa siz de kayıt olabilirsiniz. Kayıt olmazsanız böyle bir ekran çıkmaz. Ben kayıt oldum mesela arkadaşlar. Burada kampanya adınızı yazıyoruz. Burada diğer YouTube videolarından önce otomatik oynatılır, yani reklam atla seçeneğinde veya şu yan taraflarda masa üstünde de böyle oluyor. Böyle oynatılmasını isteyebilirsiniz. Buraya başlık ve açıklamalara girebilirsiniz. Yer, hedeflenecek konukları seçebilirsiniz. Buradan mesela ülkeyi seçebilirsiniz, bölgeyi. Dili seçebilirsiniz. Türkçe mesela. Ben Türkçe giriyorum. Kitleyi seçebiliriz. Devam dediğimizde buna. Tabii önce buraları doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Burayı tamamladığımızda kitle diyor. Bura çok önemli arkadaşlar. Kitlemiz kadınlar için içerik üretiyorsanız veya erkekler için içerik üretiyorsanız bunları seçebilirsiniz. Mesela tek erkek içinse erkeği seçebilirsiniz. Ben üçünü de seçiyorum. Yaş aralığını seçiyorsunuz arkadaşlar. Yaş aralığım bize hangi yaş aralığı hitap edebilir? İnternetten para kazanmayı altmış beş yaş üzeri, elli beş altmış dört veya hatta kırk beş ve elli dört yaş arası da izlemeyeceğini düşünüyorum. Daha çok bu yaş grupları izler. Bunları işaretlemenize gerek yok. Bilinmiyor seçeneği ise arkadaşlar cinsiyeti girilmemiş veya bilinmiyor, tercih etmemeyi düşünenler için oluyor. Müşterinin amacı yazıyor. Müşterinin, müşterilerinizin hangi ürün veya hizmetleri satın almaya amaçlıyor. Müşteri amacını olabildiğince geniş tut. Ürün veya hizmetleri satın almaya amaçlayan kullanıcılara ulaş. Mesela bebek bezleri, bebek hijyen ürünleri veya oyuncaklar ve oyunlarla ilgiliyse bunları seçebilirsiniz.
Bütçe. Bura çok önemli. Bütçenizi ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar çok bütçe verirseniz o kadar çok reklam gösterilir. Ben mesela beş T L bile yapabilirim. Çok iyi gösterimler alıyor. Evet arkadaşlar, bir diğer önerim ise YouTube kanalınızın reklamını yapın. Tanınmasını sağlayın. Aboneniz arttıkça videonuzun da öne çıkma oranı artar. Buradan mesela YouTube abone kasma yardımlaşma grupları oluyor Facebook'ta. Buraya videonuzu paylaşabilirsiniz. YouTuber'ların gerçek kazançları. Bunu kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra buraya yazıyorum. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Şuraya başlığı yazabiliriz. YouTuber kazançları yazabiliriz. YouTuber kazançları yazabiliriz. Daha sonra fotoğrafınızı ekleyebilirsiniz. Küçük resminizi. Ben buradan hemen masaüstü YouTube araçları thumbnail. Burada bunu thumbnail'ımı seçtim. Thumbnail'ım böyle gözüktü. Daha sonra paylaşa basıyoruz. Bekliyoruz paylaşılmasını. Gördüğünüz gibi paylaşıldı. Buradan insanlar sizin kanalınızı keşfedebilir, size abone olabilir. Kanalınızı beğenirse zaten sıkı takipçiniz olabilir. Instagram hikayelerinizde falan da paylaşabilirsiniz bu videolarınızı ve kanalınızı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show.